Ormanın derinliklerinde rengarenk çiçekler açan, şırıl şırıl sular akan, cıvıl cıvıl kuşlar öten bir yer varmış. Burada bütün hayvanlar mutlu yaşarmış. Bir ağacın altında karşıma hangi hayvan çıkacak acaba diye beklerken, aa, bir tavşan gördüm. Ne güzel de zıplıyor.
I can jumping.
Aa, işte bir köpek. Ne güzel de koşuyor.
Hop, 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 hop. I can run.
Bakın, bakın bir kuş geliyor. Ne güzel de uçuyor.
I can fly.
Aa, bir de kedi geliyor. Ne güzel de tırmanıyor.
Meow, meow. I can climb.
Bakın, bakın şu şırıl şırıl akan dereden bir balık çıktı. Ne güzel de yüzüyor.
I can swim.
Ve burada bütün hayvanlar birbiriyle arkadaş, neşe içinde dans ediyorlar.